Büyük düşünmenin en büyük zararlarından biri sizi felç etmesi. Büyük düşünerek kendinizi daha geriye atarsınız. Çünkü büyük düşünmek sizde şöyle bir etki yaratır. Ben bunu yapamam, ben bunu yapmalıyım. Ben bunu yapmalıyım, meliyim malıyımlar sizi başka bir yere götürür. Meliyim malıyımla hareket etmez bünye. Bünye duyguyla hareket eder. Duygunun İngilizcesi emotion'dır. İçinde motion vardır, hareket vardır. Kendinizde duyguyu harekete geçirebilmek için gerçekten küçük düşünmeniz lazım. Küçük düşünenlerden birisi de İngiltere bisiklet takımını olimpiyatlara hazırlayan yeni koçları. Bu yeni koçları, İngiltere bisiklet takımının bu arada inanılmaz şanssız bir geçmişi var. Hiç altın madalya almamış uzun süredir. Ve altın madalya almak için elinden geleni yapıyor. İngiltere kaynıyor. Neden altın madalya almadı? İngilizler için olimpiyatlar çok önemli çünkü. Bisiklet takımının başına geldiği zaman yeni koç bisiklette değişiklik yapmayı istiyor. Bisiklet takımında değil, bisiklet takımının tamamında değil, programında değil, bisiklette değişiklik yapmak istiyor. Ve bisiklette yapmak istediği değişiklik de çok basit. Bisikletin oturduğumuz yeri, gidonunu daha rahat hale getirmek istiyor. Bunu nasıl yapabiliriz diyor. Bununla başlıyor. Ve tüm İngiliz basını onun başına toplanıp diyorlar ki ya böyle şey mi olur? Bisikletin oturağından başladı. Böyle aa olur mu ya? Biz bir, bir dakika büyük düşünmemiz lazım diyor. Fakat bu teori de daha sonra küçük düşünmenin ne kadar büyük bir şey olduğuna yol açacak. Her gün yüzde bir oranında kendini iyileştirmeye çalışıyor. Yüzde bir oranında iyileştiriyor, iyileştiriyor ve bu exponential bir etki yaratıyor. Yani yükselerek büyüyor bu. Her gün yüzde bir oranında kendinizi iyileştirirseniz yılın sonunda inanılmaz bir rakama ulaşıyorsunuz. İngiliz bisiklet takımının koçu da aynen bunu yapıyor. Her gün kendini yüzde bir oranında iyileştiriyor. Bu aynı şunun gibi. Her gün bir sayfa kitap okuyun. Olmadı mı? Zor mu geliyor size? Her gün bir cümle okuyun. Çünkü şöyle olacak, emin olun. Bir cümle okuyacaksınız birinci gün. İkinci gün iki cümle okuyacaksınız. Üçüncü gün üç cümle. Dördüncü gün diyeceksiniz ki bu sayfanın ben tamamını bitireyim ya. İstek içeriden gelmesi gerekiyor. Dışarıdan dayatılan bir şeyle hiçbir zaman ilerleme kaydedemeyiz. Bu da büyümeci zihinle ve büyümeci bakış açısıyla oluyor. Onun için en güzeli küçük düşünmek.